Merhaba arkadaşlar. Kur'an okuma videolarına devam ediyorum. Allah izin verirse de devam edeceğim. Okumaları ayetlerin iniş sırasına göre yapıyorum. Bunu böyle yapmamın üç çok önemli sebebi var. Bunlardan ilki Kur'an'ı daha iyi anlamak. Çünkü Kur'an, yani ayetler tek seferde değil, yirmi üç yıllık bir süreç içerisinde yaşanan olaylar üzerine, yaşamın içine, hayatın içine inmiş bir kitap. Bu yüzden çok önemli ayetleri iniş sırasına göre okumak. İkincisi, Peygamber Efendimiz'i daha iyi anlamak. Çünkü ilk vahiy ile muhatap oluşundan peygamberlik vazifesini yürüttüğü bu süreçte ayetlerin onu nasıl etkilediğini, ona nasıl yol gösterdiğini, ona nasıl yardımcı olduğunu anlamak. Ve üçüncüsü, en önemlisi, Allah'ın vahiy ile o gün, o süreçte Peygamber Efendimiz'i ve insanları bugün bu ayetleri okurken bizi nasıl etkilediğini, nasıl etkileyeceğini anlayarak onu anlamak, onu daha iyi anlamak, onu daha iyi bilmek. Böyle, bu yüzden bu videolardan daha fazla verim almak istiyorsanız e, bu sırayı, videoların yükleniş sırasını takip etmenizi öneririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.